Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şunu bir söyleyeyim öncelikle. Ülkede yangın var, tamam mı? Biz burada güleceğiz, eğleneceğiz ama biz kötü bir şey yapmıyoruz. Ben bir kere Oğuzhan abinin, Oğuzhan Uğur'un bir yorumunu görmüştüm. İşte Rusya bizim askerlerimizi şehit etti. 30 tane mi 40 tane böyle yüksek rakamlı bir asker şehit oldu bir günde. Hatırlayan var mı o günü? Abi anlatırken ismi değiştir diyor Mert. <laughs> 34 şehit. 33 demiş. Neyse 30 ile 40 arası arkadaşlar, rakam hatırlıyorum. O zaman ertesi gün 2 gün sonra mı ne, Oğuzhan Uğur konserde şarkı söylüyordu. Biri altta demiş ki askerlerimiz var, şehitlerimiz var, Allah belanızı versin, yaptığınız iş mi falan filan, konsere gittiniz. Oğuzhan Uğur da demiş ki senin beyin hücrelerini ayrı ayrı tek tek sikeyim demiş. Yorum yaz, o tarz bir yorum yazmıştı. Şimdi demek istediğim olay şu. Ben asker olsam, ben askerde vatanı korurken şehit olsam insanların İstanbul'da yas tutmasını istemem ki. Reina'ya gidip eğlenmesini isterim. Ben zaten onlar özgürce Reina'ya gidip eğlenmesi derken Reina'ya gidip eğlenenleri de isterim. Camiye gidip namaz kılanları da isterim. Sinagoga gidenleri de isterim. Ne bileyim pagan olup 15 tane tanrıya dua edeni de isterim. Yani demek istediğim olay, insanlar ne istiyorsa özgürce onu yapmasını isterim. Reina kalmadı, doğru diyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da siz şeyi düşünün mesela. Siz öldünüz bugün. Bugün öldün. Düşünsene bir cenazeni. Gözünü kapat. Herkes ağlıyor ailenden. Onların bu acıyı ömür boyu çekmesini mi istersin? Yoksa unutup hayatlarına devam etmelerini mi? Hangisi? Allah korusun. Herkes yaşamı çok seviyor herhalde. Partnerlik almasın diyor. Ömür boyu çeksin diyor. Öldükten sonra bir adam ses kaydı yapmıştı. Dur onu bulabilecek miyiz bakalım. Anahtar kelimeleri yazıyorum. Başlıkta diyor ki arkadaşlar, sesi bir kısalım bir dakika. İrlandalı adam komik bir ses kaydı bırakmış diyor cenazesi için.
Go ahead anyway.
Hello? Hello?
Aldıracağım.
Hello? Let me out! Where the fuck am I? Hello? Hello? Let me out the fucking...
Amına koyayım, tabuta vuruyor. Beni çıkarın diyorlar. Türkiye'de bunu yapsan millet cinnet geçirir amına koyayım. Bu ne lan? <laughs> Düşünsene. Allah korusun sevdiğin bir insan ölüyor. Ses kaydı atmış sonradan işte bunu dinletin diye. Açıyorlar cenazede. O beni çıkarın diyor, ses geliyor. Kafayı yersin amına koyayım.
I can hear. Put the letter. Where the fuck am I? Is that that priest I can hear? What the fuck? Let me out! Hello? Hello? Stop the man! Stop, I can hear you! Hello? Hello, please! Hello? Who's there? Hello?
Oğlum herkes gülüyor lan. Adamlar ölüm nasıl kabullenmiş amına koyayım.
Me, I'm in the box. No, I'm fucking front of you. I'm dead. You gotta hear that? Hello again. Hello. I just called to say goodbye. I'm going to die. I'm afraid to say hello again. Hello.
Yalnız böyle bir adamı kaybetmek üzer be arkadaşlar, değil mi? Bu kadar komik bir adamı kaybetmek. Bilmiyorum. Abimizde güzel şey varmış. Onun ismi neydi? Güzel bir mizah anlayışı varmış. Adamdan iyi miras kalmış demek, o yüzden gülüyorlar diyor. Ya yemin ediyorum var ya. Sancak elini öpesim geldi be. Sana yemin ediyorum. Öldüğünde var ya. Öldüğünde bıraktığın mirasa göre insanlar sana muamele ediyor. Ailenden bahsetmiyorum. Çevrendekiler. Öldü şunu bıraktı. Öldü bunu bıraktı. Öldü bize şunu bıraktı. Öldü bir sikim bırakmadı. Üçün birini bıraktı. O zaman hayatı boşu yaşadı. Vallahi bak. Mert'i anlat artık diyor. Tamam anlatalım hadi.